Henüz on beş yaşındaydı Eren Bülbül. Maçka ilçesi kırsalında teröristlerin hain pususuna denk geldi. Açılan ateş sonucu ağır yaralandı. Kaldırıldığı hastanede şehadete ulaştı.
Vatan sağ olsun. Ben evladımdan gurur duyarım. on üç tane evladım, bir tanesini vatanımız için şehit verdim.
Alçak saldırının üzerinden tam beş yıl geçti. on bir Ağustos iki bin on yedide aç kalan teröristler hırsızlık yapmak için Bülbül ailesinin evine girdi. Durumu fark eden Eren güvenlik güçlerine haber verdi. Yer gösterdiği sırada teröristler ateş açtı. Eren'i korumaya çalışan jandarma astsubay Ferhat Gedik'in vücuduna onlarca kurşun isabet etti. İkisi de şehit düştü. Saldırıyı terör örgütü P K K'nın sözde Karadeniz yapılanması gerçekleştirmişti. Güvenlik güçleri hainlerin peşine düştü. Bölgede ardı ardına operasyonlar düzenlendi. Eren'in katilleri tek tek etkisiz hale getirildi. Eren şehit olmadan iki yıl önce babasını kaybetmişti. Geride gözü yaşlı annesi ve kardeşleri kaldı.
Kurban olsun annen sana Eren. Ha şimdi yaylada buldum okul çantanda. Bu kıyafetini değil başka bir kazağını. Bu bandol değil başka bir bandol oğlum. Bir de tırnak makasını. Okul çantanın dibi yıprak oğlum. Ağzının sürgüleri kopmuş.
Eren'in şehadetinden bir süre önce sosyal medya hesabından paylaştığı fotoğraflar ve sözler unutulmadı. Küçük yaşında odun taşırken görüntülendiği fotoğrafıyla biri de çıkıp demiyor ki Eren iyi ki varsın sözü adeta hafızalara kazındı. Milyonlar tam beş yıldır iyi ki varsın Eren diyerek onu anıyor. Hiç unutulmadı Eren'in kahramanlığı. Okullara, camilere, sokaklara ismi verildi. Eğitim amaçlı kullanılan Bayraktar SİHA'lardan birinin adı da Eren olarak değiştirildi.
Annen kurban olsun sana Eren.
Eren Bülbül'ün şehit olmadan hemen önce son çekilmiş fotoğrafı ortaya çıktı. Fotoğrafın saldırıdan saatler önce şehit edildiği yerde cep telefonuyla çekildiği belirtildi.
Bir de tırnak makası.
Şehit oğlunun son fotoğrafını ilk kez gören anne Ayşe Bülbül ise gözyaşlarına hakim olamadı.
Zaten cuma namazından çıktı. Abdestli namazlı buraya geldi oğlum. Tabii ki güle güle olacaktı. Tek, tek acılı yani karnı acıydı. Öğle yeme, yememiş idi.
Eren Bülbül şehadetinin beşinci yılında mezarı başında anıldı. Dualar edildi ve mezarına çiçekler bırakıldı.
حاسد إذا حسد. الله.
Sosyal medyada da unutulmadı Eren Bülbül. Siyasetçiler, sanatçılar, sporcular, yüz binler yaptıkları paylaşımlarla on beş yaşındaki şehidi iyi ki varsın Eren diyerek andı.
Teröristlerin saldırısında Eren Bülbül'ü korurken şehit olan jandarma astsubay kıdemli başçavuş Ferhat Gedik de unutulmadı.
Eren Bülbül'ü korumak için kırk bir kurşun yedi, kırk bir yaşında.
Yaşlısıyla, genciyle, herkesten birebir haşır neşir olan, dertleşen çok değerli bir insanıydı.
Çok acım taze. Çok taze. Ne söyleyeyim, söyleyecek bir şey bulamıyorum.
Ulan nerede düştün gözlerim be? Ulan nerede kaldı gözlerim be?
Bir annenin evladına yaktığı ağıttı. Derin ve dayanılmaz acının tarifi.
Oy kurban olayım ben domurcuk gülüme. İlerisi akşam aldım yandım grana.
on yedi yaşındaki Eren Bülbül iki bin on yedi yılında Trabzon'da teröristler tarafından şehit edilmişti. Jandarma Astsubay Ferhat Gedik de onu korurken şehit düştü. Vatanları için canlarını feda eden iki kahramanın hayatı sinema filmiyle ölümsüzleştirildi.
Komutan, komutan teröristleri gördüm. Evin her yerinde geziyorlardı.
Kesişme İyi Ki Varsın Eren isimli filmin galası Beştepe'de Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde yapıldı. Başkan Recep Tayyip Erdoğan, filmi Eren Bülbül'ün annesi Ayşe Bülbül ve Ferhat Gedik'in eşi Cemile Gedik'le birlikte izledi.
Adı ne?
Eren. Eren. Eren.
Erdoğan filmin sonunda Eren'i oynayan Trabzonlu olan Rahman Beşeli ile Başçavuş Ferhat Gedik'i canlandıran İsmail Hacıoğlu'yla diğer oyuncuları ve yönetmeni tebrik etti. Kesişme İyi Ki Varsın Eren filmi Eren Bülbül'ün doğum günü olan bir Ocak'ta seyirciyle buluşacak.
Uşaklar, kazanan takım ha bu koca karpuzun sahibi olacak. Hadi ayağınıza kuvvet. Ne yaptın uşağım? Gir. Haydi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.